Saksı oluyor bana beyler.
Kanka keşke burada yapmasaydım.
Oğlum çok karizma lan Darius.
Ayda. Daryo da
Haydarin narin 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 nanay.
Ben seni bekliyorum.
Aha, aha. Oğlum keşke Nautilus olsaydı.
Al.
Ömer neden gözüküyor?
Gördü zaten bir kere ya.
Ve Allah'ına çok
Hayır
Nautilus olsa var
dua.
ilerle ilerle.
Pink'ten ölmüştü.
Pink'ten oldu, Pink'ten.
Gel gel gel. Dur Nautilus önden, Nautilus önden.
Kesin kesin bak. Korkmayın.
Korkma.
Korkulur mu oğlum? Baksana ölümüze anasını.
Winston White.
<laughs>
Kırmızı bir insan. Evet, bravo beyler.
Ne oldu? Bir şey kaybetmedik ki, ne oldu yani?
Ben buradan şimdi nereye kayıracağım işte.
Oh.
Aa.
Hop.
Mallar alacağınız.
Tamam.
Oh.
Ozan o kadar.
Oh.
Oha.
Güzel. Bu alınıyor mu?
Evet. İrfan bir tık öldü.
İrfan. İrfan.
İrfan. İrfan.
<coughs> Oğlum
İrfan. Sattı.
Dur saksı oldu bence.
içiyordum. Abi soda içiyordum ya.
Yasuo mu içiyor?
<laughs> Geçmiş olsun.
Aynen kanka <laughs> diyorsun.
Dame dane.
Ne milyonlar?
Dale.
Emir.
Dale dum dum dale.
Dur kaybettik gibi.
O üç milyonda kaybettim ya. Tüh.
Oğlum niye böyle yaptınız ki siz?
E, ö- ölüyorduk amına koyayım.
Pes atmadan olmuyor be abi.
Ne be satın sıkıntı.
Pes. Ya amın oldu. Neden buradan yazıyorsun Ozan diye.
Ne bileyim kanka, çok o sahneye yazısım geldi yani.
Kesilmiyor lanet şey. Hadi be.
Lanet şey.
Oyun gitti.
İrfan.
Emre.
Seni benden başka siken var mı?
Yok.
<laughs> Yok.
E, gerizekalı. Herkes yapacağına tek kişi yapsın.
Dur bir be.
Bana özel mi?
Aynen.
O zaman sıkıntı yok.
<laughs> Ne kanal gibi bakın. Seni benden başka. Seni, seni benden başka.
Ba basamadım ya. Oğlum elim ayağıma karıştı amına koyayım.
Senden başka, senden başka.
Öyle şey.
Alajorlu'da da kilolu böyle söyle ölmezdin amına koyayım.
Hiçbir şey. Kes lan!
Ben kill alınca amına koyayım bir tane hançer veriyor.
O ançara.
Lan chat.
Hançer neden aldın ki? dört yüz gold'un var. Gidip uzun kılıç alsana amına koyayım.
Ayakkabı alacak ne oğlum?
Hiç mi kafan çalışmıyor?
Ayakkabı ayakkabı.
Çalışmıyor.
Ayakkabı alacaktı. Daha hızlı kayıt aç.
Bir atar yaptın üç milyonda kaldık.
Oh shit.
Alsız bir level al.
Almış almış.
<laughs> Günaydın adamlar beni kesti Ömer. <laughs>
Ozan, Emir'e uyum sağlaman lazım. Nautilus zaten agresif yapmayacaksa hiçbir boka yaramıyor elinde.
Ama geldik benim daha X P'm yoktu. Okey.
Gerek.
Benim vardı sanki anasını satayım.
Adamın daha
Aynı anda geldik lane'e.
Karşı takım daha öndeydi yani biz, anladın mı?
Ömer gel gel gel, adam burada kesin bulacağız gel.
Tam
Şey yok mu amına koyayım? Neydi bunun ismi? Pantelon mu?
Pant pantolonla ama.
Tamam işte o iki leveldi.
Hayır ben tam Q'yu attım, adam iki level oldu.
Elimden çıkıyor.
Bir dakika. E yok. Kestim mi onu sen?
Ömer onu al be.
E yok benim de.
Ke kesemez Emre onu, bırak.
Ah. Sen de çağırıyorsun, boş çağırıyorsun. Ömer gel gel diyorsun. Geliyoruz bir şey olmuyor.
Ben onu al diye dedim. Yoksa adam bana gank atıyor. Görüş lazım ondan yani. Kendim düşündüğüm için.
E, alırdım ben, bir sıkıntı yok. Totem bile atarım ben şimdi sana, bekle.
Hatta sen bana bir gank gel keselim şunu.
Ben al totem attım bak sana. Herkes atmaz yani.
Tek. Tek
Ver
E yok.
lan.
gel keselim şunu be.
beş saniye var Emre.
E yok.
Oh.
E nasıl yok?
Yaz yağmurum, yaz yağmurum, yaz yağmurum. Oh.
Q mu W mu Q mu W mu Q. Mert çok mu camı?
Gel geldim ama ben sen fark etmedin mi o? Neyse.
Emir ölürüz burada.
Sıkıntı yok.
Tamam iyi güzel.
Bir daha vurdum, minyon da almadık çok.
Lan.
X P de kaybetmedin. Bu arada adam geliyor buraya.
Yok yok iyi al oğlum.
Şey, Skarner bu tarafta.
Kim geliyor? Tamam gel.
Ben H P'si az, H P'si az.
Gel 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 ikide iki yapallar gel.
Bir dakika ben yakın duruyorum. Aa dur, mid'e doğru geliyorum.
Mit.
Aaaa!
Mid değil mi lan burası?
Gel sana büyüyü alayım.
Hızlı oynayayım dedim kaçtı. Sıçra Skarner. Ömer.
Aa oyun gitti lan.
Bunu atlayamayız be. Neyse.
Ne oldu Ömer? W'su var, ölmez o adam. Kule altı Vlad kesilmez. Sen onu al.
Totem attı adam oraya.
Ölüyordu piç ya az kalsın.
Valla çok sık.
Soloya geliyorum bir daha. beş level o adam.
Gel gel.
Ben çok geriyim bu arada levelde. Sıkıntı yok.
O zaman dönsene.
E, en var mı senin be İrfan?
Var var atla. Şuraya.
Oğlum Emir bende oyun gidiyor ya.
Kule altı. Ha.
Nereye?
Tamam ben jungle dönüyorum.
Bana yakın öyle bu adam zaten oynayacak yani bana.
Totem var onun orada. Ben oradan geldim ya, oraya attı.
Aa.
Aşağıdan gelirim birazdan, bekle.
Buradan gel kaleye gir. İttireyimle yeni kule altı yaptırmam.
Ya halledeceğiz be. Dur bir jungle dönmem lazım.
Abi bu adam W ile beni
Of.
kanser ettim be baboli be.
Baboli.
Baboli.
Abi öldüm işte, al hasara bak.
Değil mi abi?
Buradan atlanıyor mu ona?
Emir büyüyü alabilecek mi?
Buraya gelmesi lazım.
Yok.
Ama senin de canın çok az, ölürsün.
Ömer ben sana girsem de tutuştur atarım, sen devam edersin.
Boboli.
Atla. Atla baboli, devam et devam et devam et.
Hoppa. Hop. Hop.
Güzel sıçra sal sal kanka.
Tamam.
Harika ya İrfan.
<laughs> Devam devam.
Harika ya.
Ya çaktırma şimdi sen şimdi dur çaktırma.
Ece nasıl toparlıyor? Aa süper süper sıçrası yok.
Ömer gel gel Ömer.
Ya oğlum senden çıkamıyorum ha.
Gel. Daha ölecek. Daha ölecek daha ölecek dur.
Oğlum bırak adam biraz orman dönsün be. Daha çok geri düşüyor.
Bu arada gelmiyor ama devam.
Harbi adam X P de alıyor.
Ama çok bu da tam kesilecek
Bu arada
Orman dön Ömer, biraz orman dön.
gibi, bekle be.
her oyun
İşte onu diyorum tam kesecek gibi be. Ömer atla Ömer.
Aa İrfan.
Aha tut tut tut.
Emir öleceğiz base atmazsak.
altı level bu adam ikiniz de keser.
ölmezse
Ya ben de alt levelim tutuşturur mu?
dolar büyük ihtimalle.
Dördüm hala. Allah belanı versin.
Dön dön orman dön adaş.
Şunu alayım be. Bu çok güzel bir şey bu.
Fazla evet.
Ömer bu sefer ruh gömleği alabilirsin adaş.
Tamam.
Tamam. Al onu da. Helal.
İçimde dönmez bir öfke.
Ana! Ah!
Top. <laughs> Ana adama ejderi aldı Ömer.
O, o.
Ana.
Al lan.
Oğlum hiç beklemiyordum.
Evet lan da.
Oğlum ne olacak? dört level olsa ne olacak ama?
Oğlum iki bin canı var zaten ejderin, iki bin.
Tamam gel.
üç, üç, üç level'da alıyor zaten ejder.
O.
Ay, Master level iki levelde alıyordum.
Hadi lan.
Siktir git iki level.
<laughs> Evet. Oğlum iki bin canı oluyor ejderin.
iki levelde. A alamazsın.
Yani <laughs> üç levelde alırsın ama yani. iki level değil de.
Ama iki neden diyorsun oğlum?
Ya ikide de alırsın Warwick'le.
Alamazsın.
Warwick'le de alırsın.
Olaf'la alıyorlardı lan.
Warwick
War
Olaf'la ben işte alıyorum şeydeyken, sekizdeyken falan oynarken.
Warwick'le çok rahat alırım hatta.
Şu şey Olaf'la çok rahat alırsın. Canı azaldıkça can çalması mı artıyor, bir şey oluyor.
Evet.
Saldırı hızı mı artıyor?
Yat lan aşağı. Abi tam benlik çarpı biliyor musun?
Ya gene mi ya? Bak işte bastı ulti.
Bekle Emre. Haydi. Hoppa.
Adaş.
Hop. Kaldıramadık ya.
Oğlum ultiyi bile çıkartamadan öldüm ya.
Ömer ölme, geliyorum lan.
Aga Pantheon full, full stack.
Ne, ne yapacak bu?
Ömer ölme. Ömer kaç. Aa tamam mal malı, malı gördüm.
Pasifim var diye biraz geri kaçtım.
Tam sağ bende o.
Dame dane. Dame no. Dame no.
Bravo, bravo Ömer, bravo.
Altı olmadan girmeli mi?
Aa! Tam nereden vuruyorsun o kadar be?
Mal öldü beyler. <laughs> Beyler mal öldü. Mal öldü beyler.
Bütün skill'ini attı diye girdik be.
Bravo Ömer. Süpersin kanka.
Devam devam.
Üçlük ben var üçlük kasacağım.
Pantheon
Tamam, ben altı oldum.
Oğlum lane de çok kötü kaldı ya.
Az yaklaş. X P al.
benim çok var ya.
Orospu sıkandı.
Emre bir fitle dalga geçeyim seninle.
Tamam adaş.
Hadi.
Hadi bakayım sen.
Adam senin gibi dakika dokuzda üç kere ölmüyor.
Dakika dokuzda üç kere ölmüyor.
Bir de bir de abin o kadar gank yedi yani, anlatabiliyor muyum?
Evet bu arada adam hayvan gibi gank attılar yani.
Atabiliyorum. V S gel lan.
Bir de sana gank atıyorlar yani.
Tamam V S gel.
Botu oynayalım.
Geliyorum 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 geliyorum.
Botu oynayalım. Oyna bota. At ultiyi kafasına.
Bekle, E yok, E yok. Bekle.
Allah'ım.
Aha.
Emir özürlüymüşüm duyduğuma göre.
Çok güzel.
Beyler, beyler Camille
Allah'a.
E, E'm yok, E'm yok.
yok.
Bir şey yapamıyorum.
Dri.
Kısa Camille yok.
Allah'a. Dri.
E, E yok ki.
Allah'a. Herkes bota geliyor.
Skarner geliyor.
Ozan nasıl alamadın be?
Çok beleş bölüm oldu bu arada.
Başta patlatmıştım E'yi biliyor musun? Ölür diye ölmedi orada.
Sal bunu be. Bu çok güzel bir şey. Heh.
Emre geliyor ölme.
Emre Skarner orada. Yok
Gördüm o
Emre öldü.
buradaymış.
yüzden geri çıkıyorum.
Oyna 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 Emre.
O da Skarner yakınımda, ne oynuyor amına koyayım.
Ozan öyle, Ozan diyeyim. Ömer atla. Bir şeyler yap.
Tamam atlıyorum.
Emre sen çık geri. Allah kahretsin.
Tamam bunu biliyorduk. Neyse iyi oldu basması.
Geliyorum ona, geliyorum ona.
Ya aç ultiyi be. Lam lam.
Allah'a. Aa bana koşuyor, bana koşuyor.
Tam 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 tam.
Orospunun oğlu. Polis Emre.
<laughs> Adam var ya.
Dadi dadi dadi.
Sal. Sal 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 ulti var ulti var.
İrfan gördün değil mi?
Gördüm sal. Emir tutman lazım. Ulti var.
Ya, tuttum.
Siki.
Allah'a.
<laughs>
İrfan, <laughs> İrfan
Allah'a.
Gene ulti var, gene ulti var, gene ulti var.
çok iyi değil mi?
Gördüm gördüm. <laughs>
Oğlum benim elim ayağım birbirine girdi.
Tamam yeter.
Skarner attığım spreyi gördünüz mü?
Hayır.
Abi ulti bitti ya, ulti bitti ya, ulti bitti ya abi.
Yeni aldı.
Sütüm düşecekti bir an. Bayılacaktım amına koyayım.
Buna koyayım hiç bitmeyecek mi sanıyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Allah'a. Dri. Allah'a.
Adam tam atlıyor, Emir bir çekti adamı. <laughs> Adam ne oldu şaşırdı.
Dri. Allah'a. Dri. Allah'a.
Abi Kemal çok geride oyun.
Ananı oyun gitti.
Bravo. Bravo lan.
Aa, oyun gitti. Kanka pardon.
Hiç önemli.
Ya hayır be oğlum.
Pardon.
Ya kili neden önemsiyorsunuz Allah aşkına?
Dondu böyle bir şey yok oyuna.
Kil hiçbir boka yaramıyor.
Ya altı üstü yüz elli gold eksik kalır.
O malı orada çıkarıp geri düşürmemiz yeter biliyor musun?
Mol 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 mol. Dri.
Beyler Kadir hala, Kadir hala bronz. dört yüz beş yüz oyun.
Yani klasik. Bekle kontrol edeceğim. Ah be.
Şey, e, Vlad yok. Tapa geliyor yüzde yüz.
Ömer sen de yakın da ikide iki
Tamam buradayım.
Alo.
atayım.
Şu totemi kessin Emre.
Değilim.
Ya da ben kesiyorum.
İrfan ultin yok. Vlad'ın ultisi tutuşturu var bu arada.
Vlad burada burada burada.
Hı.
Ha döndü mü?
Burada.
Tamam.
Şey Ömer bu tarafa oynadı da şu alevi de vermeyelim ya.
Aa Skarner burada.
Ay Vlad'ın ne yaptığını anlayamadım.
Der.
İrfan dikkat et.
Ultim var.
Emir domeltirler.
Lane'i itip geliyorum.
Ha evet Vlad burada tamam.
Aha. Lan ne oluyor lan?
Allah'a.
Pantheon da geliyor. Pantheon da geliyor.
Bana geldi.
Oynarız.
Buraya dönsenize.
Pantheon gel.
Dönsenize.
Dönün nehire dönün. Dön.
Aim yok. Bekleyin biraz.
O Emir.
Neyse tamam tuttu onu.
Ya beni Vlad zorluyor ya. Dön, dönemiyorum. Heh, geldim. Allah'a.
Ya mal Ömer.
Çok iyi.
Allah'a.
Mal Ömer niye ulti basıyorsun? Devam.
Bir olmaz zaten kadar.
Ultiyi bir de ultiyi bir de en sona saklıyorsun ya, o acı.
Hayır basmayacaktım aslında. Niye basasım geldi? <laughs> Aa oğlum onu almayın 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 onu ya.
Atacağım oğlum ultini. Mezarlık değil ya.
Oğlum bir oynamışım var ya.
Heh, tamam.
Böyle bir şey yok.
Helal helal helal.
Allah razı olsun.
İzledin, izleyen var mı?
Var kanka, biz oyunu oynamıyoruz zaten, seni izliyoruz ama.
Ben hep seni izliyorum.
<laughs> İzleyin be.
Büyüyü ben alayım mı?
Aa Skarner ne yapıyor lan bu?
Nasıl öldü lan o? Süper.
Gel B B. B B doğdular.
Ha.
Doğru tutuştur kullanımı hayat kurtarır. Ne yapıyor lan bu Skarner burada?
Ulan bir Q gelse.
Ne yapıyor lan?
Skarner'a bir atlıyorum var ya ben şimdi.
Abi Skarner'ı Skarner'ı hiç böyle şeye almayın.
Oğlum var ya bir Q gelseydi onu da kesecektim.
Ay yok o kadar değil be, keserim onu ben.
Yani zayıf almayın. Adam T F'de ulti ile Ozan'ı ya da beni bir tutacak.
Anne!
Heh.
Efendim.
İrfan'ın kaç tane, ay Ozan'ın kaç tane annesi var oğlum?
Çalış market.
Ananı oyun kapandı.
Çok oğlum.
Amına koyayım, bir market açıldı. Bütün parayı markete basıyor herkes ya. Mallah.
Çok mu kanka?
Ha.
Güzel mi Ozan?
Emir ayrıldı bu arada, süper Emir.
Çok güzel.
Oyun kapandı oğlum.
Kapandı.
Şoka gitmemiz yok mu oğlum? beş kişi şoka gidelim be. Şu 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 şu.
Ömer mid lane'i tutsana. Ömer mid lane'i tut.
Ay dur.
Ozan'a dive
<laughs> Ben de konuşuyor herhalde oğlum.
Yok be, iyice bozuldu konuşmaya. Gün geçtikçe bozuluyor.
Yakında kekem olacağız ikimiz de.
Mid'de adam bir şey yapmadı bu arada.
<laughs>
Çekildi.
Kanka Emre gel şuraya be, vermeyelim şu kuleyi de.
Ejder ki... Ha, yok ejder.
Nerede elemanlar?
Kanka kesin.
Aa burada burada burada. Damene.
Ömer de alma oğlum, deli misin?
Bir an atlayasım geldi, ne bileyim ben.
Lan ne bilsin be.
Ne bileyim oğlum.
Lan ne bilsin oğlum.
Baba.
Ha.
Ha.
Evet.
Hayır.
Abi bir sal be.
Ya. Her şeylerini attılar.
Pardon beyler.
Abi.
Aha sen, Vlad da geliyordu yukarı.
Ben Scar ulti attı, kule altına çekti beni, imlenin oldu ya. Ay, al işte.
Hiçbir spell yok. Dört tane spell.
Ne yapacağım çok iyi biliyorum. Çok çok iyi biliyorum abi.
Güzel. Dört tane spell. Emir direkt dalabilirsiniz adamlara. Spellleri yok.
Tamam geliyorum.
Birisiniz.
Solda adam orada mı?
Emre abla hadi.
Değil.
O zaman gireriz. Ultim var. Bitkinlik var, flash var.
Hiçbir şeyleri yok bak.
Abla.
Hiçbir şey yok.
Bak burada duruyorum, beni çekersin. Ultim var değil mi?
Ömer gel şu alameti alalım lan.
Evet evet.
Hemen. Tam buradayım.
Aa gidiyorlar.
Hatta çek ultini. Çek direkt atla çek.
Çek çek çek.
Bota tam gitmelik ya.
Kayıtla bozan.
Gel buna gel.
Ananı ben ne yapayım?
Durdum bir ara milyona vurdun arkada.
Vadinin alametini ele geçirmiş adam. Süper.
Tamam.
Hadi koş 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 o zaman koş koş koş.
Ana ana ana.
Ömer sıçra mıçra lan bir şeyler.
Hayır hayır o kadar değil. La uzaktasın, ne yapayım adamı?
O kadar kanka.
Oyun.
Aa! Lan İrfan. Devam devam.
Allah'a.
Devam.
Ömer gör görmedin görmedin. Hayat şartları olur öyle şeyler.
Adaş tapa çık tapa çık niye git buradan avuç.
Aga bak it, itime bak itime bak itime oğlum. Dur dur.
Tamam.
Bak itimi göstereceğim, dur dur. Ay al. Bak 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 it, iti görüyor musun, iti iti.
Süpersin Adaş.
Ha, bak bak.
Alırız alırız devam.
İtim kanka benim.
Tamam. Yeah. Hoppa gençler bu ne?
Gençler sigara.
Pardon.
Bak gitmeseydim işte penta atardım orada.
Abi ya.
Ozan gel bir de.
Oğlum Kemul ne vuruyor lan?
Hayda bara, bayağı yarayacaklar mıydı bu arada?
Var alan var alan var alan.
Ömer var oğlum.
Ömer at ultiyi direkt.
Buna mı aldık amına koyayım ya?
Ömer.
Sola kuleyi Ömer.
Uf, hadi öl. Öl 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 öl. Tamam vadiyi öldürdüm en azından.
Yok yok. Tamam hayır hayır kuleyi de tutardın ama neyse.
Ahmet.
Yok üç kişiler. Zaten bana vurmayacaklardı adamlar. Kuleye vuracaklardı.
Minyonları kesecektin aslında vuracak kule onlara.
Anladım.
Ömer gir.
Yaz yağmurum.
Abi Dara çok iyiymiş ya.
Yağmurum. Yaz yağmurum.
Gel.
O adama E de atam. Oğlum E yok E yok bekle.
Girsene.
Dri. Allah'a.
Tamam ayrılıyorum buradan.
Caitlyn'in sıçrası yok, ona gidiyorum.
Aslında bu odadan ayrıldı.
İrfan biri sende. İrfan bana doğru gel.
Aa Caitlyn botta duruyor hala mal herif. Geliyorum.
Gel.
Öldü ki.
Yapamaz bir şey yapmaz.
Caitlyn'i kesin.
Oğlum ben ben Garen Darius benim.
Tamamsa sıkıntı yok abi.
Ben yani. Biliyorsunuz yani beyler. elli kişi gelsin isterse.
Ejder ya.
Evet. Çarpım yok. Ama alırız.
Şimdi dönmez bir felaket.
Oğlum niye vurmuyorsun?
Bilmem ne olur felaket. Sarı gözlü.
Bilmiyorum.
Oyun gitti ya.
Aldı zaten. Şerefsiz.
Ömer gel şu alameti alalım be.
Alamet gitti gitti.
Alamet mi var?
Olsun olsun. Alırız biz. yüzde otuz deşlem var ama sıfır gösteriyor işte. Pasif bu beyler. Ömer atla bakayım, bir penta atayım orada be. Heh. Devam et. Devam et.
Atladım aga evet vur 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 tamam.
Hadi oğlum.
Devam et. Devam et.
Çok iyisin İrfan helal olsun.
Devam et.
Tamam ulti atıyorum. Ulti atıyorum.
Ömer biraz daha atla Ömer. Ömer biraz daha atla.
Ulti atıyorum.
Atlat Ömer.
Ç- çarp atıyorum adam bekle.
Helal Ömer be. Helal be Ömer.
Ömer, Emir Allah kahretsin seni.
Güzeldi. İyi aldınız.
Bütün killleri Emir aldı.
Çok güzel.
İyi aldınız.
Ya ulti
Helal Ömer.
dört.
bas.
dörde bir takas mükemmel.
Beyler. <laughs>
Adam diyor atla bir de diyor ya süper.
Dri.
Oğlum sen, sen varsın zannettim ben orada.
Allah'a.
Sen yoksun lan.
Aga ben geldim geldim bekle atlıyorum atlıyorum. Oo.
Aa. <laughs>
Nasıl engage ama? Nasıl engage?
Kral sendesin ya.
Yaş Yaşıyorum oğlum ben bu oyunu.
Solaya geliyorum.
Gelme bak.
Gel şu kuleyi alalım.
Al alabileceğiz mi? Bekle gelemiyorum, dalma dalma.
İrfan adam şurada be.
He. Mallığımıza geldik kanka bir an.
At Q gitmiştir bile amına koyayım.
Şumuş. Şu mavi ben alayım be. Şu mavi bana lazım Ömer.
Tamam al. Aynen sana lazım şöyle dediler zaten.
Bize öyle bir bilgi gelmedi.
Şey, mavi İrfan'a
Ama gerçekten mavi derse lazım yani.
Üçlü kuvvet almasaydın lazımdı, şimdi değil.
Gene lazım kanka bak bitti bilen bana bak görüyorsun.
Oh paraya bak gene.
Ya oyna oyna Emir Emir Ömer gel. Dur be Ömer.
al. Base at artık.
Çık geri be.
Kaç k param var?
İrfan'ın iki lafından birisi oyna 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 oyna.
<laughs>
E oynadı.
Bak işte
Oynadık
Öldü.
Var.
kanka.
çık dedik çık dedik. Ay Allah.
Aga atmayın be <laughs> oynayın be.
İrfan
Gel gel Allah'a.
param varken base
Lan param yok belki.
vardı İrfan.
La oğlum ne yaptınız?
Fight bak, fight'a gitmeden önce base'e gitmedin.
Bak.
Hop E'ye öldü ya.
Girdikten sonra
Hadi ya.
Allah'a.
biraz oyunu takip eder misin İrfan?
Hop Emre.
Aa, aa, ıı,
Tek başına.
Ne dedi o?
ıı. Emir'de bakayım bu çocuk bu çocuk özürlü.
Duyamadım. Ozan bir şey diyor ama anlaşılmıyor.
Ozan hayata küsmüş onu diyor.
Ay.
Bana dağlar.
Ömer, Ömer de sıçı haydi.
Pardon.
Ağzına hemen.
Ver.
Geliyorum geliyorum. Keseriz onu ikimiz herhalde ha.
Emir tek keser onu be, manyak mısın?
Ya tank keser de hani daha hızlı kesmek anlamında.
Tank keser değil mi tank?
Kimse
Meyve suyu.
Ne diyorum be?
konuşamıyor ki.
Konuşamıyoruz o kadar değil. Tank diye bir şey mi dedim ben be?
Tank dedin tank. Meyve suyu var ya.
Thank you.
Ömer. Thank benim, benim.
Değil mi?
Yok mu Emir?
Bileyim. Emre geliyor.
Gel, geldim geldim.
Suya karıştı yirmi beş kuruş.
Gelemedik.
Aa. Gri.
Aga o kadar dalmayalım be.
Hayır be yetmiş beş kuruş.
Pantheon sıra.
yetmiş beş mi olmuş be?
E, aynen. Geçen geçen aldım.
Zamanımızda yirmi beş kuruş.
Vallahi elli günlükten bunlar var ya, elli günlük.
Gir.
Tozluydu artık.
Ya
Abi bir buçuk litreye yetmiş beş kuruş içecek çok güzel bence.
<laughs> çok boş bir şeydi.
Benim Ömer'in kurtlar on seviye. Hiç mi almadım ben?
Kurtlara hiç uğramıyorum. Onlar çok zor salak. Bir de şu taşları almıyorum.
Taş.
Dedik kanka zaten.
En önemlisi taşlar amına koyayım.
<laughs> Taş, bu arada en çok kişi veren taşlarla bronz zaten.
Ya, ya ben X P'de geri miyim? Geri miyim adamdan? Bakın değilim işte. Siktir et.
Arkadaş takımın geride olsaydı geri olacaktım bu arada.
Ya ben duruma göre alıyorum onları.
Bak benim.
Şimdi oyun hızlıydı ya. Sürekli İrfan'a gittim. Hiç kurtları almadım bile ben.
Yaz yağmurum, yaz yağmurum, yaz yağmurum.
Kanka bana iki defa geldi ama iki, ya dört defa geldin, ikisi başarılıydı.
Bak altı defa geldim, sen bilirsin. Hatta bu da beş oluyor İrfan.
Hakikaten Emir yerinde ol.
beş oluyor haydi.
Emir
Hadi be. Hadi Q basamıyorum kanka.
Q'yu döndürebilse çok iş yapacaktı ama.
Çok. Orada Q desem ben
Aga bir şey at, bir şey at, Q
Ya.
fulleyeceğim.
at, Q at.
Emir at ulti.
Bunu at usta.
Onanı sikeyim, ne oluyor?
Yapar mı abi?
O adam nasıl atladı oraya be?
Beyler bir şeyler oluyor.
Helal oğlum.
dörtte dört.
Devam et, devam et. Devam et. Helal.
Aha beş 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 beş. Gel.
Ya bırak, önemli değil, sal gitsin be.
Önemli beyler. Benim için önemli lan. Benim için önemli.
Sıçra atanlar var. Süper. Devam. O- oyun
Aa,
Ana.
bitmiş.
üst taraf, üst taraflarını da kirli amına koyayım.
Beyler
Eee.
Oh.
hadi.